Selam arkadaşlar. Bugün içimden bir tane daha şey geçti. Video çekmek geçti. O da ne biliyor musunuz? Hep burçlar videosu yaptım. Biraz da farklı bir video yapmak istedim. O da şu arkadaşlar. Söyleyeceğim şimdi. <laughs> Şunları bir takayım. <laughs> O da iletişime geçecek mi? <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün buna bakacağız. Güzel bir tane destem var. Onu da göstereyim oturmadan önce. Bakın şöyle tavşanlı çok güzel bir destem var. O desteği kullanacağım sadece. Evet, saat biraz geç, o yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Evet arkadaşlar, çayınızı kahvenizi alın, başlayalım. İletişim kuracak mı? İletişiminiz yok diye düşünüyorum. Hiç yok diye düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Uzun zaman olabilir, yakın zaman olabilir. Ama çok uzun bir zamandan bahsetmiyoruz şeyde. Tarot okumasında arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Şu an. Çok uzun zaman değil. Bir de sorumuz arkadaşlar, iletişim kuracaksa hangi amaçlarda, nasıl, ne düşünerek kuracak? Bu desteği de ilk defa kullanıyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir dakika. Kupa Kralı çıktı. Kupa Kralı. Evet, Kupa Kralı çıktı. Kılıç Ası çıktı. İmparator çıktı. <laughs> Şeytan çıktı. Bu değnek beşlisi çıktı arkadaşlar. Değnek sekizlisi çıktı. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kişi iletişim kuracakmış gibi düşünüyor. Fakat o kadar egolu ki. <laughs> Bir 6 tane daha çekeceğim arkadaşlar.
Öyle anlatacağım. Hiç de konuşası yok bu arada. Onu da söyleyeyim. Çünkü kendisini imparator olarak gördüğü için. <laughs> İnanmıyorum ya. Arkadaşlar imparatorun altına imparatoriçe çıktı. Dur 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 dur. Atıyor kendini, dur. Görülüyor mu? Çek çek çek. Evet. <laughs> Ne tatlı değil mi meditasyonu? Tavşancıklar. Arkadaşlar şimdi öncelikle dikkatimi çeken, bakın burada şeytan kartı var. Elinde de iki tane tavşanı oynatıyor arkadaşlar. Şöyle oturduğumda görebiliyor musunuz acaba ya? Elinde iki tane tavşan var. Onlarla oynuyor. Şeytan kartı. Yani burada bakın burada da elinde iki tane kupa var. Yani burada size yaklaşmasının sebebi şey olacak arkadaşlar. Tam sizinle bir araya gelmek ama bunun nedeni daha çok şey gibi. Hani böyle kendi egosunu tatmin etmek ve işte bir takım seksüel istekleri olabilir. O öyle şimdi şurada o çıktı arkadaşlar. Şimdi diyor ki sizi kendisine çok benzer buluyor bu arada. O diyor ben diyor imparatorum diyor. O da diyor altına attı hemen. O da imparatoriçe diyor arkadaşlar. Bakın bunlar böyle. <laughs> Çok iyi çıktı ya. Yani diyor ki şimdi ben ne yapacağım ki diyor. Burada zaten kararsızlıklar içerisinde. Diyor ki şimdi ben buna gitsem bu egolu bir şekilde giderim gitsem diyor. Bu da egolu diyor. Yani bu da şimdi ben imparatorum, o da imparatoriçe. Ne olacak, nasıl olacak ki bu diyor. Biz diyor yine burada birbirimizi yeriz diyor arkadaşlar. Değnek beşlisiyle anlatıyor. O yüzden de aslında burada kupa dörtlüsüyle arkadaşlar büyük bir isteksizliği de var yani. Hani böyle bir çekincesi var. Bu konuya çok sıcak bakmıyor aslında. Düşünüyor yani. Şimdi ben imparatorum, o imparatoriçe. İşte şimdi ben bunu tamam seksüel olarak istiyorum ama bunu gerçekten hayatımda istiyor muyum? O konudan da emin olamıyorum ya diyor. Hani böyle bir kararsız. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü böyle içgüdülerinin çok emrinde. Bakın burada da elinde bir tane tılsım var. Tılsım ası var arkadaşlar. Böyle bir hareketi var ama Değnek sekizlisiyle arkadaşlar diyor ki yani burada. Şimdi burada gelecek arkadaşlar. Zaten burada iletişim kurmak isteğini gördük. Öyle bir şeyi var yani. Bakın burada da var çünkü. Tılsım ası var arkadaşlar. Tılsım ası var. Bir de burada. Evet. Kılıç prensi falan da var. O konuya geleceğim. Oraya geleceğim. Önce şurayı bitiriyorum. Şu kısmı. Yani imparatorlardan sonraki kısmı bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi tılsım ası var diyor ki ben bunu bir tane hediye alayım o zaman diyor. Küçük bir şey. Geleceğim ama yavaş yavaş geleceğim diyor. Çünkü diyor birçok dertle uğraşıyorum diyor arkadaşlar. Ama kesinlikle ona ulaşmak benim için bir fırsat diyor. Zaten değnek sekizlisi de fırsattır yani. Hatta birçok fırsattır. Böyle düşünüyor. Hediye mi alsam? Ağırdan mı alsam? <laughs> Gibisinden düşünüyor arkadaşlar. Ama kararsızlıkları çok var. Evet, şu tarafa geçelim. Yani burada içi içini yiyor biraz. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada bir tane de kılıç ası var. Bakın iki tane as çıktı. Bunlar girişimle alakalı yani zaten. Tılsımı şey olarak düşünebiliriz. Böyle hediyeli bir şey, maddi bir şey, bir girişim. Geldim ama elimde de şu var gibisinden. Bu da kılıç. Hani böyle geldim ama gidebilirim gibisinden kılıç ası çıkmış arkadaşlar. Geldim ama yani burnumdan da kıl aldırmam gibi mantıksal bir geliş burada arkadaşlar görüyoruz. Bakar mısınız surata? Umarım görebiliyorsunuzdur. Geldim ama gidebilirim her an <laughs> gibi. Geldim çünkü diyor arkadaşlar sen benim dünyamsın diyor bakın. Şöyle göstereyim bir daha kalkayım şöyle. Geleceğim ama diyor bak diyor sen diyor benim dünyam olduğun için diyor. Arkadaşlar şöyle şurada da benim kolyem de var. Şöyle göstereyim. The world. <laughs> Geleceğim çünkü sen benim dünyamsın diyor. Mantıken düşündüm böyle bir karara vardım diyor arkadaşlar. Yani tamamlandığım, bütünleştiğim kişisin gibisinden. Evet arkadaşlar burada da kupa kralı çıktı arkadaşlar. Özünde duygusal yani duygusal hisleri de var size karşı. Romantik hisleri var. Yani bir kupa kralı nasılsa öyle. İçten içe ama yansıtmıyor. Neden? Çünkü kendi imparator. Ben imparatorum göstermem diyor arkadaşlar. Ama bir şey kupa kralı yanında var yani. Baksanıza elindeki şeye. Lale. <laughs> Ay, çok tatlı.
Tılsım Prensi arkadaşlar. Bakın Tılsım Prensi, pardon, Kılıç Prensi, Kılıç Ası. Bakın Kılıç Ası, Kılıç Prensi gayet size böyle mantıksal olarak gelmeyi düşünüyor bu kişi. Hani ama yani bu kişi de duygusallık çok arka planda. Onu söyleyeyim. Şöyle duygusallık çok arka planda. Burnun hani duygusal ama burnundan kıl aldırmıyor, göstermiyor onu arkadaşlar. Bakın kılıç ası, kılıç prensi. Size kılıç uzatacak. <laughs> Niye? Çünkü siz onun dünyasıymışsınız arkadaşlar. Evet. Ve neden, bir de yani arkadaşlar bakın diyor ki ya bu da kanıtı, ben imparatorum o da imparatoriçe diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Alt alta verdi bunları. Üst üste alt alta çıktı. Ona diyor çok diyor böyle tutkularım da var diyor. Böyle. O yüzden diyor onunla bir araya gelmek istiyorum diyor. <laughs> Bu kupa ikilisi. Burada tek tabii tavşanımız. Ama işte bir takım yani burada bir tane de hediye almayı düşünüyor size. Bakın onu da söyleyeyim. Küçük bir hediye alıp gelebilir. Gelirse, görüşürseniz belki iyi giderse görüşme size böyle küçük bir hediye verebilir belki. Baksanıza. Düşünüyor, bu konuda da düşünüyor yani. Fakat şöyle de bir gerçek var ki değnek beşlisi böyle içi içini yiyor. Böyle bir karmaşa var hayatında bu kişinin. Bir de arkadaşlar aşk hayatındaki geçmişten kalan ya da şu anda yaşadığı da olabilir. Ya da sizin geçmişinizle alakalı hayal kırıklıkları da var bu kişide arkadaşlar. Burada kupa dörtlüsünü görüyoruz. Burada da değnek beşlisini görüyoruz arkadaşlar. O yüzden emin olamıyor. İçi içini yiyor. Böyle bir karmaşa var içerisinde. Evet arkadaşlar, bakım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa bir bakım oldu ama bence etkili oldu. Artık ilerleyen süreçte ne olur onlara sonra bakarız arkadaşlar. Evet. Bu arada barışacak mısınız diye bir video daha yapmıştım. Onu da şey yaparsınız, izlerseniz güzel olur. Orada çok detaylı bir şekilde bakmıştım. Birçok soru sormuştum. Böyle şimdi tek soru sorasım var. Çok şey değilim. Hani çok sorgulayasım yok bugün. Ama o zaman bayağı bir sorgulamıştım. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.